Selam. Biliyorsunuz ki uzun bir pandemi sürecinden sonra artık yüz yüze eğitime başlamış bulunuyoruz. Yüz yüze eğitime başlamamızla beraber bazı dikkat etmemiz gereken noktalar da oluyor. Özellikle pandemi dolayısıyla okula gidemeyen birinci sınıf öğrencileri ve velilerine bu konuda çok önemli işler düşüyor. Okula adapte süreci ve öğrencilerin derslere adapte süreci çok önemlidir. Eğer öğrenci okula veya derslerine adapte olamazsa hem okula alışma süreci uzuyor, daha az verimli oluyor. Bu noktada da öğrencilerinin derslere dikkat etmeleri, alışma sürecinin doğru ve kontrollü gitmesiyle beraber öğrencilerin dikkatini çekme yöntemlerini de öğrenmek son derece önemlidir. Ben de bu videomda sizlerle öğrencinin dikkatini çekme yöntemlerine dair birkaç bilgilendirme yapmak istiyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Öğrenmede ilk adım dikkat etmektir. Öğrenci bir şeyi fark etmeden ya da algılamadan o bilgiyi işlemeye başlayamaz. Öğrencinin dikkatini bir konu üzerinde odaklamak kimi zaman çok sorun olabilir. Bu sorunlardan birincisi aslında tüm insanoğlu için. Dikkat gücümüz çok azdır ve çok çabuk yorulur. Özellikle küçük yaştaki çocukların dikkat süreleri çok daha kısadır. Ancak daha sonra kendi dikkatimize ait özellikleri anlama ve kaydetme gibi özellikleri öğretmenler ve çevremizdeki yetişkinler yardımıyla geliştirebilir, bize arttırma yöntemlerini öğrenebiliriz. Bir diğer başka konuysa öğrenciye verilen çok fazla uyarıcı öğrencinin dikkatini dağıtmasına daha çok sebep olabilir. Bu noktada öğretmenlerin öğretme ve öğrenme durumlarını çok iyi planlanması gerekmektedir. Bir noktaysa öğretmenlerin öğrencilere özgüvenlerini arttırabilecek adımlar atmasını sağlamaları gerekmektedir. Yani öğrencilerin özgüvenlerini kazandırma. Bu noktada öğrencilerin özgüvenlerini kazanmamız onların akademik başarılarını geliştirmesinde çok önemli katkılara sahip. Öğrenciye başardığını göstermek, öğrencinin başarısını arttırmada ve derse dikkatini çekmede son derece önemli bir rol oynamaktadır. Şimdi sizlere öğrencinin dikkatini belirli bir noktada odaklamasını sağlamak için bazı önerilerde bulunacağım. Öncelikli olarak öğrencilere dersin hedefini açıklamamız gerekmektedir. Derste öğrenilecek olan şeylerin kendileri için çok yararlı ve faydalı olacağını öğrencilere söylememiz lazım. Öğrencilere sorular sorarak onların merak duygusunu uyandırmalıyız ve derslere olan ilgilerini daha çok sağlamalıyız. Sınıftaki oturuş düzenini belirli aralıklarla farklılaştırmalıyız ve sınıf içerisinde farklı araç gereçler kullanarak fiziki ortamı değiştirmeliyiz. Öğrencinin dokunmasını, tatmasını, görmesini ve duymasını gerektiren farklı uyarıcıları kullanmalıyız. Jest ve mimiklerimizi kullanmalıyız. Ses tonumuzu alçaltıp yükseltmeli ve yumuşak bir ses tonu kullanmalıyız.
Kalemin başıyla oynama, gözü bir noktaya odaklama, otururken ayağını sallama gibi dikkat dağıtıcı uyarıcılardan kaçınmalıyız. Evet, benim dikkat çekme yöntemleri hakkında bahsedeceğim bilgiler bu kadardır. Zor bir süreçten sonra artık yüz yüze eğitime başladık. Umarım yüz yüze eğitimimiz kesintiye uğramadan güzel bir şekilde devam eder ve öğrencilerimiz de okullara adapte bir şekilde derslerinde daha verimli bir çalışma sergilerler. Bu noktada öğretmenlere ve ebeveynlere çok önemli görevler düşmektedir. Ben de bu videomda bu görevlerden birisini aktarmak istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. 2021-2022 eğitim ve öğretim yılında tüm öğretmenlere ve öğrencilere başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.